Sayın Müsteşarım, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın değerli bürokratları, sayın davetliler, sayın basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, değerli çocuklarımız. Hepiniz kidex Anne Çocuk ve Oyuncak Fuarı'na, Ofex Kırtasiye Fuarı'na hoş geldiniz. Biz e, Domino Fuarcılık olarak biraz Domino Fuarcılık'tan bahsetmek istiyorum. Domino Fuarcılık olarak Ankara'nın ilk ve nitelikli fuarlarını yaptık. Bundan da gurur duyuyoruz. Çeşitli sektörlerde yaptık fuarlarımızı şu zamana kadar. Ancak bir e, eksikliği tespit ettik. Dedik ki biz sadece A V M'lere e, mahkum kalmayalım. Anne çocuklara yönelik de bir şey yapalım, fuar yapalım diye düşündük. Bu anne çocuk fuarımızın ilki. İnşallah geleneksel şekilde her yıl tekrarlamayı planlıyoruz. Allah nasip ederse. Şimdi anne deyince tabii ki bütün ve anne çocuk gereçleri deyince bütün sektörleri hemen hemen içine alma e, avantajımız oluyor. Hepimiz doktor olabiliriz, mühendis olabiliriz, avukat olabiliriz, e, çeşitli şirketlerde çalışanlar olabiliriz ama hepimizin ortak paydası birer ebeveyn olmamız. Dolayısıyla tabii ki bu fuar Ankara'da yaşayan pek çok kişiye hitap edecek bir fuar. Bu fuarımızın iki özelliği var. Ee, hem ticari ziyaretçiye hitap edecek hem de son tüketiciye hitap edecek. Plan, e, fuarımızı dört gün olarak planladık. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar olarak dört gün e, devam edecek fuarımız. Perşembe, Cuma günleri daha ziyade ticari ziyaretçilerimize hitap edecektir. Cumartesi, Pazar da çeşitli etkinliklerimizle, Pepe Show'umuzla, annelere, çocuklara yönelik eğitici faaliyetlerimizle fuarımız devam edecek. Tabii e, üretici ve toptancıyı birleştirmesi, e, bir araya getirmesi sebebiyle Ankara'nın ticaretine direkt olarak çok etki edecek bir fuardır. Ankara'nın ticaretini canlandıracak bir fuardır. Diğer taraftan annelere, çocuklara oyunlarla, oyuncaklarla, anne çocuk gereçleriyle hitap edeceği için çocuklar ve anneler için çok güzel bir etkinlik alanı olacaktır. Biz biraz da festival havasına geçmesini planladık buranın ki Ankara'yı biraz renklendirelim. Gri havasından bir nebze kurtaralım istedik. İnşallah geleneksel şekilde her sene de planlandığı için bu bütün annelerin kafasında yer edecek bir etkinlik olacaktır her sene bahar aylarında. İnşallah verimli geçmesini diliyorum. Ee, İnşallah düşündüğümüz şeyler gerçekleşir ve katılımcılar buradan fayda görürler. Anne ve çocuklar keyifli zamanlar geçirirler. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu arada sözlerime son verirken özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza, Sayın Müsteşarımıza, Sayın Üst Düzey Yetkililerine çok teşekkür ediyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada inşallah Anka Park'ın da açılışını, tanıtımını yapacağız. Anka Park yetkililerine özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Çok yoruldular, çok emek harcadılar. Burada güzel oyuncaklarını, arkamda gördüğünüz Nuh'un gemisi Anka Park'ın sergilediği bir gemi. Eminim çok ilginizi çekecektir. Çocuklar çok eğlenecektir. Bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.